Knight Online okuluna hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bu videoda daha önce denenmemiş bir şey deneyeceğiz. %3 hasar arttıran bu itemlerin, Golden Star, Lunar gibi itemlerin hasar ne kadar arttırdığını, daha doğrusu işe yarayıp yaramadığını test edeceğiz. Umarım memnun kalırsınız. Keyifli seyirler dilerim. Şimdi yapacağımız deneme şu şekilde olacak. Öncelikle bir tane mob buldum. Bana az vuran ve kolay kolay düşmeyen moblar. Genelde çöp slotları oluyor. Normal şekilde öyle aman aman hasar yemiyorlar. Yani 2-3 vuramıyorsunuz. En azından 4-5 kere 6 kere vurabiliyoruz. O yüzden burayı deneyeceğiz ve gördüğünüz gibi bana buffsız şekilde 350 vuruyor. Yani bunu 200'e 250'ye düşürebiliriz hasar olarak. Bana en azından bir 20-30 kere vurması lazım ki ölme eşiğine geleyim. O zaman bir her alırım. Böylelikle videoyu duraklatmadan hızlı hızlı atak yaparız. Ortalama 100 kere vurmayı düşünüyorum ve bu her vuruşta bunların sayılarının ortalamalarını alacağım. Bunları da videoda hızlandırılmış şekilde verdiğim hasarları göstereceğim. Böylelikle kafanızda hiç soru işareti kalmayacaktır. Öncelikle bunu çıkartıp deneyeceğiz. Ondan sonra bir de takıp deneyeceğiz. Bakalım hasar farkı var mı? Varsa ne kadar fark ettiriyor? Bu itemi yapmamıza değer mi? Çünkü yaklaşık olarak bu itemi ben maliyetini hesaplayacak olursam 45 tane toz kullandım. Tozu yaklaşık 1M bandında alabilirsiniz. Tabii ki sunucudan sunucuya değişiklik gösteriyor. Ben Rosetta için konuşuyorum her zamanki gibi. 45 tane kullandığımız için 45M sadece toza verdik. Bir tane silver bar kullandım. 55M. Bir de bu itemi almak için de bayağı bir emek sarf ettim. Aslında sadece 55M deyip kestirip atmak doğru olmaz. O yüzden bakalım bu kadar para verip, bu kadar emek verip, etkinlik kovalayıp üzerine bu itemi yapmak için uğraştıktan sonra bu item değiyor mu? Hep birlikte görelim. Şimdi TS'mi basıyorum ve buff'ı atarak başlatacağım doğrudan. Şöyle görüyorsunuz zaten çıkarttım. Dümdüz malissiz atak vermeye devam edeceğim. Şimdi buraları hızlandırıyorum. Zaten ben bunların hepsini tek tek not alacağım ve en son ortalamasını alacağım. Böylelikle ne kadar olduğunu hep birlikte görmüş olacağız.
Evet dostlar, geldik finale. Şimdi hesaplamaları yaptık. Hem %3'ü takıp hem de çıkartarak hasar testini gerçekleştirdik. 100'er defa vurdum. Her ikisini topladığımızda 200 tane vuruş yaptım. Öncelikli olarak %3'ü çıkarttığımda 100 tane vuruşun ortalaması 3026,23 oldu. En düşük hasar 2744, en yüksek hasar ise 3404 şeklinde gerçekleşti. Taktığımız zaman 2805 en düşük hasarken 3484 en yüksek hasar oldu. Zaten her iki hasarda da artış olduğunu görebiliyorsunuz. 100 defa vuruşun da ortalaması 3115,6 oldu. Yani arada tam olarak 89,3 hasar farkı var. Bu hasar farkları genellikle en çok bosslarda ortaya çıkar ya da uzun vadelerde kesilen moblarda. Çünkü vurdukça biriktiği için teknik olarak 2 ya da 3 attığınız mobda 100 vursanız ne olur, vurmasanız ne olur? Çok fark ettirmez. Ancak uzun uzun vurduğunuz moblarda örneğin bir çöp slot kasarken etkisini görürsünüz. Ya da bir boss'a atak yaptığınız zaman etkisini bayağı bir fazla görürsünüz. Çünkü bir moba 3 kere vurmak var, 300 hasar ekstra almak var. Bir boss'a 50 kere vurursunuz. Her vuruş 100'den hesaplasak 5000 fazla vurmuş olursunuz. Belki 1-2 vuruş fazla yapmış olursunuz. Doğal olarak etkisini görürsünüz. Kısa vadede gördüğünüz genellikle mana yenilemede işe yarar. Son videodan pay biçelim. Örneğin Giant Golem'de 1400 tane mob kestik. Yaklaşık 4 saat sürdü. Biz bu moblara ortalama 4-5 vurduk. 4.5'tan hesaplayalım, ortalamasını alalım. 6300 defa vuruş yaptık demek oluyor. 6300 vuruşun her birinde yaklaşık 90 fazla vurduk. 562.590 hasar yapar. Bunu 10'a bölecek olursak mana yenileme olarak bize dönecektir. Yani 56.259 mana yenilemiş olacağız ekstradan. Bunun da zaten 1920 pottan hesaplayacak olursak ortalama 29,3 tane pot tasarruf ettirmiş olacak bize. Bu 4 saatlik farm için. Yuvarlayacak olursak 30 diyelim. Diyelim ki sizler SG çarınızı koydunuz. Aynı hasar değişmedi diyelim ki. Sabah 9'da koydunuz, akşam JR'sine kadar takılsın dediniz. Int BP oynuyorsunuz. Bunun faydasını şu şekilde görürsünüz. Siz çarı koyduktan sonra yaklaşık olarak orada 13 saat boyunca farm atacak. Bu da saat başı ortalama 7 tane 7.5 tane falan mana tasarrufu yapacaktır. Yani gün içerisinde bunu çarptığımız zaman 95'e denk geliyor. Her gün cebinize 95 fazladan mana potu girecek. Yani bu hesaplamalar biraz ince ve abartı gelebilir. Ancak neden olmasın? Yani sadece tek yapacağınız şey bu itemi almak ve takmak. Bu kadar. Bu hesapları yapmamızın amacı işe yaradığını göstermek aslında. Çünkü hesabı yaptık birlikte ortada. İstiyorsanız videoyu durdurup tek tek sizler de hesaplayabilirsiniz. Hepsini ekledim zaten hızlandırılmış şekilde. Doğal olarak her gün 100 tane potu neden cebinize almayasınız? Yaklaşık 600k para yapar. Yani her gün kastığınız para 600k artacak. Biz bu iteme yaklaşık olarak 45'e para verdik. Bunu da kabaca hesaplayacak olursak 45'i 600'e böldüğüm zaman 75 gün yapar. Yani siz 75 gün boyunca bu itemi kullanarak farm attığınız zaman Kendi parasını çıkartıyor. Kalan günlerin tamamı sizlere kar olarak cebinize kalıyor. Bence değer, hatta bosslarda ve benzeri diğer moblarda etkisini gördükçe daha da kıymetli olacağını düşünüyorum. Tabii ki burada karar sizlerin. Böyle bir işsizlik yaptık. Umarım işinize yaramıştır. En azından akıllarda soru işareti varsa, hani çünkü bu itemlerin birçoğu işe yarıyor mu yaramıyor mu şüpheler var. Hani örneğin daha önce Elf Belt'le alakalı konuşmuştuk. Hatta son yamada Elf Belt'in de düzeltmesini yapmışlardı. Aynı şekilde bu %3 için de aynı şey söyleniyordu. İşte hasar aslında arttırmıyor, sadece öyle göstermelik gibi. Test etmiş olduk. Gerçekten arttırdığını gördük ve işe yaradığını düşünüyorum. Şahsen ben takmaya devam edeceğim. Hiç yoktan iyidir. En azından görsel olarak bile beni doyuran bir item. Ben bu itemi çok seviyorum. Görsel olarak doyurmasa bile dediğim gibi ekstra hasar ile birlikte benim işimi gerçekten görecektir. Sürekli farm atan herkesin işini göreceği gibi. Lafı daha fazla uzatmadan videoyu sonlandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım memnun kalmışsınızdır. Serinin diğer videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.